Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bak bakalım ilaçlarıma. Doktorun yazdığının aynısı var mı?
Bakalım.
Muadil de olabilir ya. Yani yapacak bir şey yok.
Beyefendi, bu devirde bırakın doktorun aynını. Herhangi bir muadilini de bulsanız, hatta büyüğünü küçüğünü fark etmez, herhangi bir ilaç bulsanız öpüp başına koyun bence. Maalesef reçetenizdeki hiçbir ilaç elimizde ve depolarımızda yok, kusura bakmayın.
Ya arkadaşım, daha geçen televizyonda izledim. İlaçların tamamının geleceğini söylemişlerdi. Neden yok?
Efendim şu anda 3500 metreye sondaj yapıldı. Merak etmeyin, az bir şey kaldı. Yakında kuyulardan ilaç fışkıracak.
Ne sondaj kardeşim, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Vallahi ben dalga geçmiyorum da.
Bir ilaç kalmayacaksınız denmişti ama. Nerede?
Efendim şöyle bir çözüm getirdiler bu ilaç yokluğuna dair. Çıkan yönetmeliğe göre nöbetçi sayısı olağanüstü artırıldı. Artık siz bu ilaçlarınızı normal saatler dışında nöbetçi eczanelerden bulabileceksiniz. Güzel çözüm.
Ne yani? Şimdi ben bu ilacı alabilmem için eczanelerin kapanmasını mı bekleyeceğim? Nöbetçilerden bulabilecek. Burak kardeşim, Burak ya.
Beyefendi, bakın. Piyasalarda olmayan yüzlerce ilaca karşılık aslında büyük bir silahımız var. Hasta olmamak.